Arkadaşlar, bunlar H F tüner. Bu benim el yapımı yaptığım e, parçalardan oluşturduğum. Bu da hazır satılan pili içinde olan tüner. Bu tünerlerde bir takım sıkıntılar oluyor. Bu sıkıntılar şunlar. yedi ile on dört megahertz'te daha düzgün tune yapabilirken diğer mesela on sekiz olsun, yirmi dört, yirmi birde veya daha düşük frekanslarda çok iyi bir verim almayabiliyorsunuz. Bir de aldatıcılıkları var. Yani gerçek bir S W R metre ile bunun gösterdiği S W R tutmayabiliyor. Ee, yani ben diyor bir nokta işte üçüm diyor ama gerçekte iki nokta beş olabiliyor. Ee, yedi ile on dörtte biraz başarılılar ama diğer frekanslarda dediğim gibi verimlilikleri ve biraz aldatıcılıkları söz konusu. Şimdi bunlarda pil derdi var. Pil olayı. Çok çabuk bitme olayı var. Şu yani bende başka da vardı bundan. Q R P için kullanılabilir. Ee, dediğim gibi frekanslara dikkat edersiniz. Ee, pil sorununu nasıl çözeriz? Bir, bunun üstüne tip C çıkış var. Powerbank'ı bağlarsınız üstüne. Öyle bir şey yapabilirsiniz. Ama benim, benim gibi daha pratik bir yol var. Ee, şöyle bir tane parça alıyorsunuz. Bu beş voltu on iki volta çeviriyor. Powerbank'la istediğim gibi ben bunu bu şekilde de kullanabiliyorum. Şöyle parçalar e, iş görebiliyor bu tür devrelerde. Ama bununla Q R P çalıştıramazsınız. Gücü yetmiyor. Yani bu bir amperi geçmemeniz gerekiyor. bir amper maksimum bunun gücü. Yani on iki volta beş voltu çeviriyor diye fazla güvenmemeniz gerekiyor. bir amperi geçmediğiniz süre içinde, ki zaten bunların çektiği akım çok yüksek değil. Şu parça yani U S B'yi beş voltu on ikiye dokuza çeviren var, altıya çeviren var. Yani farklı farklı çeviriciler var. Bu tür şeyleri kullanmanızı bu tür şeylerde e, önerebilirim. Hani nerede ihtiyaç varsa böyle bir parçaya e, bunu önerebilirim hepinize. E, diyeceğim e, bu konu hakkında bu. E, bunda da çözüm tip C girişi var. Gidersiniz üstüne powerbank koyarsınız. Yani mesela saha çalışmalarında olur ya, pota dediğimiz bahçeden, parktan çıkış yapmak istersiniz. E, bir Q R P cihazıyla. yüz wattlık cihazlara da takılabiliyor ama yanıltıcı olduklarını S W R metrenizi bir kere açın. Buradaki S W R ile tutuyorsa sıkıntı yok ama tutmuyorsa, çünkü bunlar da sonuçta Çin işi yapımı malzemeler ve e, piyasada bol bulunuyor. Niye millet satıyor diye. E, hani bunun var da e, şey tabii ki M F J gibi mat yüz tünerler gibi e, değiller yani. E, orijinal gerçek ya da manuel tüner gibi asla olamaz bu. Yani bir M F J Manuel tüneri bununla ben e, mukayese edemem. Ama hiç yoktan mesela cihaz aldınız, yakmak istemiyorsunuz. Cihazınızda tüner yoksa evet, yani hiç yoktan yedi ile on dört megahertz'te başarılı olduğunu söyleyebilirim. Diğer frekanslarda yanıltıcı geliyor bana. E, mesela S W R'yi bunda e, iki nokta iki, bir nokta sekiz filan gösteriyor ama e, gerçek cihazda bir bakıyorsun daha farklı olabiliyor. E, yani bir yere kadar evet e, yapmışlar ki o frekanslarda en çok kullanılan frekanslar. E, hiç yak, yani çıkış yapmak istiyorsunuz. E, anteninizin de e, çok akortlu olmadığına inanıyorsanız bu tür e, cihazları kullanmanızda tabii hiç tünersiz olmaktansa tünerli olmasını tavsiye ederim. Hani bu tüneri olmayan cihazlar için söylüyorum. Q R P'ler için mesela e, en pratik çözüm bu olabilir. Bunun için de dediğim gibi Powerbank'la çalışma prensibini ya kendiniz yapacaksınız ama bu benim asıl amacım bunu tanıtmaktı. E, yani on iki volt bunlar bir nevi yükseltici ama çok fazla da bir şey beklemeyin bunlardan. Yani, e, ya bazı cihazlar bunu algılayabiliyor. Ha, burada diyor beş volt var, sen beni kandırıyorsun, algılayabiliyorlar. Her cihaz için demiyorum ama algılayabiliyor ve e, yüksek bir voltaj e, oluştursa da bazı cihazları aldatamayabiliyorlar. Burada görünüyor ama yani bu şu anda bunun gibi işte şeylere işe yarıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.